Evde Yemek kanalından herkese merhabalar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz temennisiyle. Sizlere bugün, dün ben enfes bir pirinç pilavı yapmıştım. Yanına salata olarak garnitür salatası yapmak istemiştim. Rus salatası. Malzemelerim şöyle haşladığım bezelye, havuç ve patatesleri böyle haşlayıp süzdüm. Bir kabıma aldım. İçine üç yemek kaşığı mayonez, içinde zeytinyağı var ve dört yemek kaşığı da yoğurdum var. Yoğurdun susuz tarafını kullanacaksınız. Bir tutam tuz, bir de içine ekstra olarak dereotu koyacağım ve kornişon turşu doğradım. Onu koyacağım. Dereotu ve turşularımı doğrayıp bir kenara aldım. Üzeri için süsleme için havuç ve çok azıcık turşu dilimledim uzun uzun. Onları koyacağım ve dereotuyla süsleme yapıyorum. Öncelikle yapılışına geçiyorum. Biliyorsunuz hem hafif hem her sofraya uyan güzel bir salata meze. Öncelikle dereotumuzu koyuyoruz. Doğramış olduğum dereotunu koyuyorum. İlk olarak. İkinci aşama doğradığım kornişon turşularımı koyuyorum. Diğer turşu ve havuç dereotu üzeri için. Bunları bir kendi içinde karıştırıyorum. Evet, gayet güzel görüntü. Tuzumu serptim. Tuz çok koymanıza gerek yok. Turşunun da tuzunu şey yapın, hesaplayın. Yoğurdumuzu ekliyorum. Yoğurdun susuz yerini kullanacaksınız. Sonra sulu kullanırsanız mezeniz sulanır çünkü. Evet, yoğurdumuzu da ekledim. Sıra geldi. Ben sizler için mayonezin içine zeytinyağı koydum. Zeytinyağı bir yemek kaşığı ekledim. Çoğa gerek yok. Mayonezimizi de ekliyoruz, buluşturuyoruz. Bunun sunumunu çok güzel bir şekilde yapacağım. Sizlere de fikir olması için. Bol bezelyeli, havuçlu, patates haşlamalı üzerine içine dereotu ve turşu kornişonları, salatalık kornişonlarını koydum.
Evet. Kornişonumuz hazır. Kondu. Rus salatamızı şimdi süsleme kısmına geldik. Bunu da şöyle kek kalıbını kullanacağım. Hemen buraya alıyorum. Bakın böyle. Şöyle. Davet sofralarınızda misafirlerinize, yemek yediğiniz misafirlerinize gayet güzel sunumlu böyle bir meze yapabilirsiniz. Hem doyurucu hem bereketli güzel bir mezeyi severek ailenize, arkadaşlarınıza, akrabalarınıza, misafirlerinize yapabilirsiniz. Bu arada Evde Yemek kanalıma girip abone olmayanlar için söylüyorum. Videolarımı izledikten sonra abone ol tuşu var ya orada, ona basmayı unutmayınız. Emeğimiz hani kolay çıkmıyor hiçbir yemek, biliyorsunuz. Bu emeklere sahip çıkmalıyız. Şimdi bunu buraya alacağım ama bir kez daha şöyle bastırayım. Şimdi buraya evet şöyle. Normalde bu biraz beklemesi lazım. Zamanınız varsa tabii ki. Hemen sizler için yapıyorum. Şöyle çiçeğimi yapayım. Turuncu turuncu. Havuçlarımı da sizler için.
Kek kalıbı olabilir, kalpli bir kek kalıbı olur. Tamamen size kalmış. Şöyle havuçlarımı da ben süslemeyi tercih ediyorum. Hem renkli, havucun koyduğunuz her şey çok güzel oluyor. Gayet rengarenk. Şöyle. Bu da şöyle olsun. Ortasına da dereotlarını böyle sizler için koyuyorum. Evet, sunumum hazır sizler için. Herkes evinde yapsın diye kolay ekonomik pas, ekonomik mezemiz hazır.